Evet. Şimdi burada dörtlümüzü yakıyoruz.
Hep dörtlü yakılıyor değil mi?
Aynen. Her iki aynamızı da yeri görecek şekilde bir indirelim parka girmeden önce.
Yeter mi ki?
Sonuna kadar. Şimdi sağ taraftakini indiriyorum. Hı. Aşağı doğru.
Şöyle.
Aşağı doğru.
Şöyle.
Heh. Sonuna kadar. Tamam. Şimdi burada arabanın düz gitmesi önemli olan. Bir de karşıdaki beyaz çizgiye baktığımız zaman şöyle bakalım bir. O çizgiyle bizim aramızda şöyle 40-50 santim mesafe olacak. Onu nasıl ayarlayacağız? Karşıda tam ortada kum izi var bak. O direksiyon hizana gelecek, sağ taraftaki kum izi de sağ teker gidecek şekilde ayarlayacağız.
Evet.
O aradaki mesafe böyle bir insan geçecek kadar yer olacak. Burada giderken dubalara bakmıyoruz, aynalara bakmıyoruz, kum izine odaklanmıyoruz. Çünkü karşıya bakacağız ki arabanın düz olduğu önemli. Ve yavaş gideceğiz. Mesafemiz çok yakın olduğu için hızlı gidersek o mesafeyi ayarlayamadan oraya varmış oluruz.
Evet.
Şimdi frenimizi bıraktık. Yavaş yavaş gidelim. Bir desin zaten. Şimdi yavaş yavaş gel. Gaza gerek yok. Bas debriyaja sonuna kadar burada. Debriyaja basarak gideceğiz. Hafif frenle. Şimdi sola gidiyorsa araban ne yapacağız? Hafif sağa doğru çekeceğiz. Çek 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 sağa doğru. Tam direksiyon hizana gelsin. Şimdi topladım direksiyonumu. Topladıktan sonra da dedim ya, direksiyonu düz tutarsan araba hep sola çeker.
Hı hı.
O yüzden şu düzgünlüğünü korumak için direksiyonumuzu hafif, o çok olur.
Hep şöyle olacak.
Şöyle minnacık hafif sağ meyilli şu şekil iyi. Şimdi yavaş yavaş öne doğru gidelim. Yavaşlayarak geliyorum. Burada da bankın arkasında şeye bakalım, direğe bakalım.
Sarı çizgi.
Şu direği omuz hizamıza alacağız. Gel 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 gel. Yavaşladık. Birazcık daha istiyor. Tamam. Hem direğe bakıyorum. Arabanın bir yerine böyle kulpa falan kodlayabilirsin.
Bir şey şunlara karalamışlar.
Beyaz.
Kim karaladıysa ben de oraya mı karalasam olsa.
Aynen işte. Ya herkes karışır o zaman. Şimdi beyaza bak nerede görüyorsan. Bir de ne demiştik? Şöyle baktığımız zaman aynadan yerde sarı nokta var demiştik.
Sarı, evet, noktayı, evet.
Ondan sonra o tekerle eşleştiği zaman duruş açımız gayet güzel. Şimdi direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Sonuna kadar çevirelim. Vitesimizi geriye alıyoruz. Evet, burada eğim vardı. Ne yapıyorduk? Yarım debriyaj yapıyorduk. Hafif direksiyon titreyene kadar kaldırdın. Bırak freni şimdi. Debriyajını da gel. Şimdi sol aynamıza bakıyoruz. Yavaş gel. Soluna iyi bak. O yerde bir çizgimiz vardı. Şimdi onu göstereceğim. Gel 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 gel. Hop, tamam.
Şu siyah çizgi.
İyi gibi. Aynen. Bas debriyaj freni. Hatta şimdi orayı da bir gösterelim. Hangi açıda durmamız gerekiyor?
Bir tık daha gel şöyle minnacık. Çok az, minnacık daha gel şöyle. Çok az. Tamam. Bir tık daha. Tamam. Şimdi bak bu çizgiyle bizim arabamızın arasında şöyle bir ayak girecek kadar yer olacak. Yani bir karış kadar bir yer olması lazım. Çok gidersek tam o çizginin üstüne gelirsek araba içeriye çok girdiği için kaldırıma çarparız. Çok önünde kalırsak araba dışarıda kalır.
Ben şu aşağı aynaya bakıyorum.
Çizgiye yerleşmez.
Şu aynaya mı bakıyorum?
Aşağıya bak. Tabii tabii aşağı aynaya bak. Şimdi o zift izini o aşağı aynadan göreceksin. Yani teker şu açıdayken gayet iyi. Şimdi bunu ayarladıktan sonra direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Tam solumuzu yapalım. Evet, tam soldayız. Şimdi tam solu yaptıktan sonra artık sağ alt aynamıza bakacağız. Kaldırıma çarpıp çarpmadığımızı buradan göreceğiz. Burada freni bıraktık. Yavaş yavaş geliyoruz artık. Yavaş yavaş gel. Direksiyonu hiç açmadan yine. Şimdi bakıyorum. Gel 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 gel. Gel bakalım. Ne kadar yavaş hareket edersek o kadar güzel. Şimdi bak kaldırımla arası açık olduğunu gördüm ya, çarpmayacağını anladım. Artık bakmama gerek yok. Sağıma bakıyorum. Şu direği omuza kadar getirelim. Gel biraz daha. Tam omuza gelsin. Hop tamam. Bu direk omuza geldiği zaman karşıdaki dubamızda, ortadaki dubamızda direksiyon hizamıza gelir. Al boşa burayı bir anlatayım hemen kurallarını. Şimdi buraya tek seferde girmen lazım. Şu anda yaptığın gibi. Ama ola ki giremedin diyelim ki tam yerlerini ayarlayamadın. Tek seferde giremedin. O zaman da içeri girdikten sonra bir ileri bir geri yapma şansın var.
İkinci hamlemi kullanmak istiyorum diyeceğim.
Aynen. Yok hayır, ikinci hamle değil. İçerideki hakkını kullanmış oluyorsun.
Ha.
İleri geri. Ama diyelim ki girdin. Kaldırıma çarpacak oldun. Baktın ki parkın olmayacak gibi oldu. O zaman tekrar ikinci hakkımı kullanmak istiyorum diyebilirsin. Çıkıp tekrar en baştan o sarı nokta vardı ya durduğumuz.
Hı hı.
Oraya kadar çıkıp tekrar girebilirsin.
Evet.
Ama içeri girdikten sonra ileri hani ileri geri hakkın var ya, onu kullandığın an tekrar o dışarı çıkma hakkını bitirmiş olursun. Burada en önemli şey her iki tekerin en az yarısının sarı çizgiye değmiş olması lazım ki parkın geçerli olsun.
Evet.
Sarı çizginin dışında kalırsan kaldırıma çarparsan, dubalara çarparsan parkın geçersiz oluyor.
Ne kadar yavaş o kadar iyi.
Aynen. Şimdi karşı kurusun alanına baktığın zaman sarı çizgisini görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bizimkinin sınırını beyaz çizgiyle belli etmişler. Ola ki aynandan beyaz çizgiyi görürsen panik olma. O tekerin en az yarısı o beyaz çizgiye değdiği an parkın geçerli olur. Bir de şu direğe çok dikkat ediyorduk. Bu omuz hizamıza geçmiyordu. Geçerse eğer tamponu arkadaki dubalara çarpıyorduk. Soldan baktığımız zaman öndeki beyaz çizgi bizim aracımızın da arkadaki geniş araçlar için de öndeki çizgiye değdiğimiz an kalıyoruz. Sınavda da parkın olup olmadığını bize soruyorlardı. Anlamak için ne yapıyorduk? Karşıdaki dubaya bakıyorduk. Orta duba senin direksiyon hizana geldiyse eğer parkın olmuştur. Her iki tekerde sarı çizgiye temas etmiş demektir. Dediğim gibi bu omuz hizanı geçmiyoruz. Çıkarken de hakkın sınırsız. İstediğin kadar ileri geri yapma şansımız var. Ama tek seferde çıkalım diye yine hep bu direğe bakacağız. Bu direk senin omuz hizandaysa eğer araba tek seferde çıkar. Tek seferde girdiyse araban zaten tek seferde çıkar. Şimdi çıkarken yine dörtlümüzü kapatıp sol sinyalimizi veriyoruz. Tekrar vitesimizi alalım bire.
Çıkarken de köşedeki dubayı omuza görene kadar çıkalım. Direksiyonu yine hiç açmadan. Gelsin gelsin, devam et. Hiç açma sakın. Açma, çevirme direksiyonu. Çık çık çık, biraz daha çıkalım. Gel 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 gel. Biraz daha gel. Şunu omuzda bir görelim. Gel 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 gel. Tamam, şimdi duruyorum. Gaza gerek yok. Heh, şimdi tam sağ yapıyoruz. Hı. Şimdi yavaş yavaş çıkalım. Yine direksiyonu hiç açmadan çıkıyoruz. Yavaşça bas debriyaja. Debriyaja bas. Sadece fren değil. Gel biraz daha. Gel gel gel. Şimdi bas debriyaja, hafif frenle dur. Şimdi böyle araban düzeldikten sonra tekrar direksiyonu düzeltiyoruz. Evet, burada komisyon üyeleri, arkadaki oturanlar arabaya biniyorlar. Onlar binince aynalarımızı düzeltiyoruz. Sonra sol sinyal vererek kalkışımızı yapıyoruz.